Herkese selam beyler. Yine Dragon City'deyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8000 tane grid parası harcayacağız. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Bugün arkadaşlar bedava efsane ejderha almaya çalışacağız. Free bir şekilde gördüğünüz gibi 8K grid parasıyla birlikte. Ayrıca bugün yanımda Ahmet var. Minecin Rus. Aynı zamanda Minecin geleceği görme yetisine sahip ileri görüşlü doktor Mr. Ahmet. Hoş geldin Ahmetciğim.
Hoş buldum, hoş buldum.
Ahmet'i daha fazla videolarda istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuz burada, bir tane takipçim Hasan Ali kardeşimden sana da selamlar. Selam vermem gerek yok gerçi, aynı çağrıdayız. Arkadaşlar Discord sunucumuz gördüğünüz gibi buradadır. Açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Katılmak istiyorsanız, sorularınız varsa oyunla alakalı, her şeyle alakalı Dragon City'ye gelebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyetten de videoyu beğenip kanalıma abone olarak da bana destekte bulunabilirsiniz ve videoları paylaşarak da sosyal medya hesaplarından bana destek olabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de daha fazla insanın önüne çıkmakla yardımcı olursunuz. Şimdi oyundan bağlantımız kesildi. Hemen tekrar giriş yapalım. Evet Ahmetçim, nasılsınız Ahmet Beyciğim? İyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Vallahi Ahmet Beyciğim biz de ne yapalım, aynı şekilde video çekmeye devam ediyoruz. Bugün 8K grid parası harcayacağız arkadaşlar. Ahmet'e buradan teşekkür ediyorum tekrardan hesabına grid parası kastığı için.
Rica ederim. Rica ederim.
Bize de içerik çıkarttı. Biz de fellik fellik düşünüyorduk ne çeksek ne çeksek diye. Biz de tabii Türkiye'de olduğumuz için Yüce Aşkın Ejderhası'nı satın alamıyoruz. Bu yüzden bari takipçilerimize hani bir içerik çıkartalım diye düşünüyorduk. Ahmet de dedi ki ben de 8000 tane grid parası var abi, gel harca video çekersin dedi. Ben de teşekkür ederim Mr. Doktor Rus Ahmetçim dedim. Şimdi Ahmetçim sence bu Legendary bize verir mi abi? İlk Legendary'e gelmeme çok az kaldı. Ne düşünüyorsun Ahmet? Sence verir mi vermez mi?
Yani
Yemek çıkar diyorsun değil mi?
bir iki taneden sonra verir.
Bir iki tane daha sonra.
Ya bundan sonra ya aynen ya bundan ya iki taneden sonra verir.
Evet, hemen bakıyoruz Ahmet Beyciğim, bakalım. Şimdi çağımızın modern doktoru, modern Dragon City doktoru Ahmet Beyciğim için Legendary sandık açıyoruz. Evet, ilk Legendary sandığımızı açıyoruz hemen arkadaşlar. İlk Legendary sandığımızı açalım. 80 istedi abi, bakalım ne verecek, çok merak ediyorum gerçekten. Evet abi, 275.000 yemek verdi. Evet Ahmet, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani idare eder.
Yani idare eder, bence de idare eder abi. Aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar, bakalım. 8000 grid parası bu arada gayet iyi bir sayı Ahmet Bey. Bunu nasıl kastınız? Anlatabilir misiniz birazcık takipçilerimize taktikler?
Harcamadım ki.
Ha, ha harcama.
Harcamadım. Site'lı girdim öyle sen şansa.
Ha, ha.
Öyle.
Baktık çıktı diyorsun yani Ahmet Beyciğim.
Yani.
Tamamdır o zaman hocam. Ondan sonra savaşlara geçeceğiz arkadaşlar zaten. Klasik yaptığımız iş biliyorsunuz savaşlar. Şimdi Ahmetciğim ikinci Legendary sandığımıza çok yaklaşıyoruz. Bu volkan sandığı var ya bir tane. Alev sandığı pardon.
Hı hı.
Alev sandığı, alev devi ejderhası o çıkıyor 200, yani yine efsanevi ejderha veriyor mu kanka?
Ondan bir şey çıkmıyor ya.
Yani baktığın zaman aslında veriyor gibi geliyor bana.
Alev devi çıkarsa çok fena olmaz mı yalnız videoda? Bence çok güzel olur abi.
Zaten vardı bir tane.
Ne güzel küreyle çağırırız işte. Evet Ahmet vermedi maalesef.
Oğlum küresi zaten var.
<laughs> Doğru la, küresi var. Çağımızın modern Dragon City doktoru Ahmet Bey ile video çekiyorum. Şimdi abi hemen 6K bu arada aşırı iyi bir harcamadın ama şimdi ben full düz fokuslanırsam bununla ileriye gidebilir miyim abi?
Öyle ne sandın? Hı hı.
Yani hero sandığın olduğu yere kadar götürmez.
Ama ne kadar ile yok imkansız, imkansız.
Ama.
VIP'e kadar bile götürmez.
Abi benim anlamadığım şey şu bak. Dünyanın en saçma şeyi. Kanka şey ya, bilmiyorum, bakacağız. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada Ahmetçim. 5K farkındaysan. 5 5280 kaldı ve hala bir Legendary çıkmadı abi. Şaka mı yapıyor cidden bu oyun? Ha?
Ne hep şey olmaz ama. Depodakiler çıkaracağım zaten.
Depolarda ne tarz sürprizler var Ahmet Beyciğim? Bize birazcık açıklar mısınız lütfen rica etsem?
Ağırlıklı L var işte.
Ha?
L var falan.
Evet Ahmet Beyciğim, hemen bakalım.
Bir 100 tane amatist var.
Dost yeni cadı. Amatis.
Ha.
Ahmet Bey çok çılgınsınız.
Öylesine aldım.
Abi Amatis fena bir ejderha değil bu arada. Aşırı güzel. Yani
Oğlum L anasını satayım. Neresi şey kötü kötü neresi?
kardeş çaktırma, çaktırma, güzel bir ejderha dediysem güzel bir ejderhadır Ahmet Beyciğim. Lütfen sözümün üstüne söz söylemeyelim. Şimdi şuradan hemen abi bakalım. 3665 tokenimiz kaldı abi. Ve hala bir efsanemiz yok. Ahmet hepsi senin yüzünden. Yani gerçekten çok saçma bir video oldu şu anda. Neden saçma? Çünkü bir efsane ejderha vermedi Ahmet. Ahmet bizim bu videoda bir tane legendary çıkarmamız gerekiyor. Ahmet nasıl yapacağız? Çabuk söyle.
Çıkarmaz zor. Şeye bak. Puzzle adasına.
Hı.
Ama orada hele yapmadım.
Puzzle adasını da gameplay yapayım abi hemen. Dur bir şeye bakalım. 6 taş verdi Ahmet. Evet, kısa günün karı bence gayet karlı bir video oldu. 6 taş verdi kanka. Bütün her şeyi.
Valla gelen taşları full harcadım. Harcamasam iyi olur.
Valla ben de gelen taşları bu ara harcıyorum çünkü şeyden dolayı abi. Oğlum keşke yani Baran'ın hesabı hani hileden ban yedik ya anasını satayım. Keşke hile yapsaydık.
Hangi hileden yiyebilir sence?
Abi biz hangi hileden ban yemiştik hatırlıyor musun ya?
Oğlum kaç tane ne kadar hile yaptığımızı anasını satayım bir cümleyle biliyor resmen ya.
Oğlum biz bayağı hile yaptık.
Her türlü hileyi yaptık da.
Evet doğru yaptık ama banlı olduğumuz zaman da hile yapsaydık bu çarlar daha güçlü olmaz mıydı?
Yani hacı ben yaptım evet daha güçlü oluyordu çar. Daha sıkıyor bir yerden sonra. Dikkat edersen ben bıraktım daha.
Evet bıraktık, banlar açıldı. Evet Ahmet kısa günün kârı makara ejderhası aldık, maksimum epic çıkarttık. Ahmetciğim maalesef.
Yaz geldi. Hadi 101 Okey Plus oynayalım.
Yapabilecek bir şeyimiz yok abi.
Bakalım.
101 OK Plus reklamı girdi şu an. Küfür etmemek için kendimi çok zor tutuyorum. Kötü kelimeler sarf etmemek için abi. Gerçekten çok özürlü bu oyun. Yemin ediyorum özürlü kanka. Ya birader sen bana niye 10 tane reklam veriyorsun ki? Ben onu merak ediyorum. Arkadaşlar burada 1000 abone olduğumuz zaman kanala bir tane intro yapmayı ve bir tane de komik montaj yapmayı düşünüyorum. Ne diyorsunuz sence Ahmet Bey? Fikrinizi merak ederim. Fikrinizi almak isterim hemen.
Allah işine yararsa ne oğlum? İşine yararsa diyorum.
Evet.
Introyu nasıl bir intro yapacağım?
Yani Dragon introsu işte öyle düşün. Şimdi abi hemen şuradan. Evet, kalıntı bekçisi... Neydi bu ejderha anladım. Kalıntı bekçisi ejderhayla bir tane daha şey yapıyoruz abi şu anda. Kalıntı bekçisi ejderha ile birlikte. Modern çağımızın dolandırıcısı Hileci Ahmet'le birlikte. Buz sandığı.
Oğlum hala hile vardı. Düzgün kullanamıyorum ben ya.
Ya kanka düzgün ya hile yok kanka. Yani düzgün kullanabileceğimiz ban yedirtmeyen bir hile yok kanka şu anda.
Var. Var var.
Ne o, hangisi?
Yemek kasma var mesela.
Ha, o da bir sonraki videomuzun konusu olsun. <laughs>
Olsun da ben bilmiyorum öyle.
Var mı ki?
Yer var. Var. Var da nasıl yapılıyor hala çözemedim onu.
Ha, araştırıyorsun yani.
Ee, yok.
Evet arkadaşlar, çağımızın modern hileci Ahmet'i araştırmalarına devam ediyor. Gördüğünüz gibi.
Araştırması oğlum. Hala şeyi çözemedim.
Kanka zor ya.
Bilgisayarın şeyini.
Ha, okey okey.
Telefon neyse ne de.
Arkadaşlar merak etmeyin. Yeni hile bulduğumuz zaman zaten benim kanalda videosunu görebilirsiniz. Yüksek ihtimal ya Ahmet'tir video çeken ya da benimdir. Ya da Ahmet'in videosunu seslendiren benimdir.
Yani evet.
Şimdi çağımızın modern buz sandığınızda açalım. Buz devi, Ulu Kar Ejderhası. 9 tane ve 3 tane de çiçek istiyor şu anda. 3 tane çiçeği de buradan almamıza çok az bir zaman kaldı. Hatta 3 tane çiçeği aldık bile. Ayrıyetten de 7 tane bize yaprak lazım Ahmet Beyciğim. Yaprakları nereden toplayabiliriz acaba Ahmet Beyciğim? Son bir yaprak abi. Son bir yaprak. Hadi.
Ne bir yaprak lan?
Son bir yaprak abi. Bu buz sandığı var ya hani hero veren.
Ha. Ne?
Onu videoda açmam lazım benim şu anda ve düşünüyorum nasıl bir beyin izlesem. Aha tamam. Açıyoruz abi. Yok lan yaprakmış, ben çiçeğe fokuslanmışım. Hay babanınki düşmanlarına sokum. Hamlem bitti Ahmet. Ahmet hamlem bitti.
Allah
Ahmet hamlem bitti. Tamam, arena savaşlarından açacağım şimdi dur.
bitti.
Bakalım Ahmet'in arena savaşlarında neler varmış. 50 level hero, 55 level. Ahmet sende 70 level ejderha yok mu ya?
Var da kullanılmıyor. Işık elementi yasak.
Işık elementi yasak mı?
Aynen.
Çok saçma ya. Anasını satayım.
Neydi? Öyle olmuş. Olmasa Ulusal Avlu'yu kullanırdım.
35K. 35K. O bizim 165K vuran bir tane hero'muz var. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu ligin kurallarını hiç sevmedim biliyor musun? Gerçekten çok leş gibi.
Yani
Yani fena değildi işte ejderhası olana iyi.
şu savaşı kazansam buz devi sandığı açıp videoyu bitireceğim de izin vermiyor abi. Yani tamam, fena değil abi. Bu High Nest var ya, bu yeni gelen hero işte, yeni aldığımız bu hero abi.
Evet.
Yeni aldığımız hero'yu da birlikte kasalım mı iki hesap? Sen kendi hesabını almayı düşünüyor musun? Yoksa benim hesabı ortaklaşa mı kasalım Ahmet?
Var zaten bende de.
Yok, yeni gelecek diğer hero'dan bahsediyorum ben sana.
He.
Bu Joker çağırmayı...
Yeni gelecek hangisi var oğlum?
<laughs>
Şey var. PES'le gelecek beraber var. Bir o var.
Ya bir tek o mu var? Allah Allah.
Aynen. Bir de şey var.
Ben de onu ilk defa senden duydum Ahmet.
İlk ikinci Dragon. Ama bunun da yarışla geleceğini sanmıyorum. Yani yarışla gelme ihtimali de var tabii.
Hmm.
27 yapar.
Zor, zor, çok zor abi. Çok zor, çok zor. Tamam Ahmet, ilk şeyimizi aldım. Şimdi artık açabiliriz Ahmetciğim.
Bugün gelmesi lazımmış aslında bir tane Hero'nun da.
Allah Allah.
Oldu. Neyse sonra bakarım.
Hangi hero? Evet, buz devi sandığımızı açıyoruz Ahmet Beyciğim. Bakalım neler verecek. Evet, 275 bin yemek daha verdi Ahmet. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi alalım lütfen.
Yemektir. Bir şey olmaz.
Bozmaz.
Yani lazım olur.
Lazım olur değil mi? Normal oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız Dragon City'deki bu çiftlikler var ya, bu çiftlikler cidden çok az yemek veriyor. 165K yemek osursan yaparsın çünkü. Evet, Ahmet yine bir vampir avlamış.
Hacı valla.
Ve yine bir, evet, iki vampir kuluçkada.
Evet,
İki vampir.
bir tane de çağırıyor.
Depoya bakalım.
Koleksiyonu tamamlayacak.
Ahmet'in deposu. Ahmet'in meşhur deposu. Doktor çağımızın doktor dolandırıcısı. Çift buz ejderhası çok tatlı. Kanka sen bu kadar ejderhayı nasıl aldın yani? Bir tane zalim, bir tane gizemli Dratos'tan iki tane. Gün dönümü gibi gibi. Cadı ejderhası da var Ahmet. Neler yapıyorsun Ahmet Bey?
Yığıldı ya. Ya, ama işte diyorum ya oynamadım da ondan sonra.
Bizim bu çiftleştirme sandığımız iyi gidiyor.
Oynasan daha fazla ediyor.
Tabii ki de ben yine kötü kasmışım. Ben bu el çok kötü kastım. Kasmayanları atalım gibi.
Oğlum minimum bir puan belirlemen lazım senin de şu konuda.
Evet, onu 1K puan kasmayana atacağım artık diyeceğim anasını satayım.
Bir kafan ne anasını satayım.
1K harbi 3-4K abi belirleyeceğiz. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik.
Sana ben
Daha fazla Ahmet'le video istiyorsanız aşağıdan video beğenip kanala destek olabilirsiniz. Çağımızın modern hile dilencisi Mr. Doktor, Dragon City Doktoru Ahmet. Buradan söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
ay yok.
Yok.
Abone olsunlar, like atsınlar.
Teşekkür ederim Ahmetciğim. Kanalıma çok destek oldun. Arkadaşlar siz de videoyu beğenerek, abone olup like atarak da Ahmet'in daha çok sevilmesini ve hesabının daha çok büyümesini sağlayabilirsiniz.
Her zaman.
Videoyu beğenip kanalıma abone olup hesaplarınızı paylaşarak alttan da Discord sunucumuza gelerek ve Instagram'dan beni ekleyerek sorularınızı cevaplayabilirsiniz dostlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.